Merhaba, ben Tuncay Bakkal. Yine sizlerle ZWCAD püf noktalar videolarından yeni bir tanesiyle birlikteyiz. E, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde ölçülendirme için kullandığımız, aslında hepimizin bildiği ama e, bu komutlar yerine çoğunlukla Dimension'ı kullandığımız inquiry komutlarından bahsedeceğim. E, burada e, standart olarak herhangi bir parçanın ölçü almak istediğimizde yaptığımız işlem Dimension'ı açıp bir iki noktayı seçip bunun uzunluğuna bakıp sonra burayı silmek oluyor. Bu işlem için aslında hani e, tekrar etmek yerine böyle sil, e, oluştur sil şeklinde yapmak yerine bizim daha önceden kullandığımız e, bilgi komutları vardı. Parçalar üzerinden bilgiler alabiliyorduk. Şimdi bunları toolbarlarını aktif hale getirelim ve ekranımızda e, parçaları, komut kısa yollarını görüntüleyelim ve bunları kullanmaya çalışalım. Şimdi toolbarlardan gördüğünüz gibi inquiry kısmını aktif hale getiriyorum. Apply ve OK. Gördüğünüz gibi komutlar karşıma geldi. Burada neler var? Bakın, distance komutu vardı. E, area vardı. Parçanın alanını gösteren. E, region mass properties vardı. List komutu vardı ve locate point vardı. Şimdi distance komutunu kullanarak dimension oluşturmadan iki tane nokta arasındaki uzunluğu ekrana görüntüleyebiliyoruz. Bunları birçoğumuz hatırlıyordur. Ee, bilmeyenler için de yeni bir bilgi olmuş olacak. Evet. Aslında dist komutunu di yazıp enter'la basarak çalıştırdığımız komutu doğrudan buradan ulaşabiliyoruz. İki tane nokta arasındaki öncelikle mesafeyi, daha sonra x y düzlemindeki nokta değerlerini ve toplam x değerini, toplam y ve toplam z değerlerini delta olarak bizlere e, gösteren bir komuttu distance komutu. Aynı şekilde area komutu da e, herhangi bir entity'nin, herhangi bir e, nesnenin bize alanını gösteren bir komuttu. Buradan istersek entity olarak da giriş yapabiliriz. Herhangi bir nesneyi seçtiğimizde bu parçaya ait e, çevre ve uzunluk e, değer, alan ve uzunluk değerlerini bize veriyordu. Bakın, e, sadece tek bir nesne seçtim. Bunun yerine bir e, kapalı nesne oluşturursam eğer dikdörtgen gibi polyline oluşturmuş bir nesne ve area komutunu kullanırsam buradan entity için object'i seçeceğiz. Nesnemize tıkladığımızda bu parçanın alanını ve çevresel uzunluğunun ne kadar olduğunu bize göstermiş olacaktı. Tekrar e, Region Mass Properties'e geldiğimizde herhangi bir parçanın e, hacim değerini bize gösteriyor. Tabii bunun için e, perspektif bir düzlemde olmak gerekir ve bu parçanın e, hacimli bir parça olması gerekir. Örneğin ben bu parçaya e, elli derinliğinde bir katı oluşturayım.
Şimdi hacim değerine bir bakalım. Enter tuşuna bastım. Bakın gördüğünüz gibi parçayı ben katı hale getirdim. Normalde dikdörtgen bir parçaydı. elli de Z üzerinde bir değer verdim. Ee, isterseniz onu da perspektif olarak görelim. Bakın gördüğünüz gibi katı bir parça. Hide dedim. Gizledim. Şu anda katı bir parçadan bahsediyoruz. Tekrar F iki ile geri döndüğümde parçanın bakın kütle ve e, birçok özelliklerine, örneğin centroid bilgilerine, e, rise radii değerini verdi. Evet, bakıyorum, e, centroid bilgilerinin I, J, K olarak bize karşılığını vermiş oluyor ve burada bizim için çok büyük e, avantajlar var. Nedir? Bir parçanın ağırlığını bulmak istediğimizde E, buradaki hacim değerini, kütle değerini e, öz kütleyle çarptığınızda parçanın yaklaşık olarak gramajını bulabiliyorsunuz. Bu da bizim için gerçekten e, büyük faydası olan e, bir özellik. E, Centroid'e baktığınız zaman bu parçanın e, tabii ki merkez noktasına ulaşabiliyorsunuz ve en güzeli, hani az önce aradığım yer moment noktası, X ve Y ve Z değerlerinde bu parçanın moment noktasını da e, burada bizlere göstermiş oluyor. E, kullanmış olduğumuz Mass Properties e, komutuyla. E, bazen de tekrar plana geri dönelim. List komutunu kullanarak bazı parçaların bilgilerine ulaşıyorduk. Örneğin list yazıp enter tuşuna bastığımızda, hani biz bunu properties ile zaten yapabiliyoruz aslında ama e, çoğunlukla kullanmadığımız komutlardan bir tanesiydi bu. Yine hatırlatmak için burada püf noktalar videosunu eklemek istedim. List komutuna girdiğinizde bu parçanın e, karakter tiplerine ulaşabiliyorsunuz. İşte katmanına, çizgi tiplerine, çizgi renklerine, e, herhangi bir X, Y, Z değerindeki verilere list olarak ulaşabiliyorsunuz. Buradaki verileri kopyalayıp rahatlıkla dışarıya alıp e, herhangi bir dokümanda kullanabilirsiniz. Evet, Properties'de görüyorsunuz. Hatta oradaki verileri değiştirme şansına sahipsiniz ama biz bunları burada listelemiş oluyoruz. Bir de yine aslında çok eskiden kullandığımız locate point vardı. Herhangi bir nokta hakkında bize döküm bilgileri veriyordu. Ee, tabii otomatik kayıt girdiği için araya kaynadı. Başka bir nokta seçeyim. Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi I D point'ten de gördüğünüz gibi e, X, Y ve Z değerlerini buradan alabiliyoruz. E, bu çoğunlukla hani Lisp'te de kullandığımız özelliklerden bir tanesi. Seçilen bir noktanın ya da belirtilmiş bir noktanın X, Y, Z değerlerini okutup bunu herhangi bir işleme çevirmek için kullanabiliriz. E, ya da buradaki nokta değerlerini herhangi bir işlemde kullanmak üzere kopyalayıp başka bir yere alma şansına da sahip oluyoruz. X, Y, Z koordinatlarına bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Evet değerli dostlar, e, bahsettiğim gibi aslında bizler için çok büyük, e, imkan sağlayan bir parça hakkında bilgi veren komutlar bunlar. Hani muhakkak area komutunu çok sık kullanıyoruzdur herhangi bir alanı hesaplamak için ama, e, ölçülendirmelerde measure komutu artık yerini çoğunlukla dimension komutuna bıraktı. E, bu komutlar bizlere gerçekten, e, imkan veren parçalar hakkında bilgi almamıza yardımcı olan komutlar. E, kullanıyorsanız ne kadar güzel ama kullanmıyorsanız muhakkak bunları ekranınızın bir kenarında bilgi penceresi olarak koymanızı tavsiye ediyorum. E, bu dersimizde de sizlere ZWCAD püf noktalar bölümünde, e, temel bilgi komutlarını aktarmış olduk. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.